Herkese merhaba. Ben bugün 3 devrimci tutsağın serbest bırakılması, faşist 129 yasalarının kaldırılması ve bugün burada Adalet Bakanlığı karşısında yatıp kalkan süresiz açlık grevi direnişçileri Eda Deniz Haydaroğlu, Ilgın Güler ve Sevil Sevimli'ye destek olarak başladığım 45 günlük açlık grevimin 45. günündeyim. Bugün açlık grevimi sonlandırıyorum. Burada açlık grevleri bir fısıltı gibi gelebilir ama bizim yaptığımız açlık grevleri, süresiz açlık grevimiz emperyalizmin ordularını bastıracak bir fısıltıdır ve bu fısıltı gitgide büyüyerek bir gök gürültüsüne dönüşecektir ve bu gök gürültüsüyle biz açlık grevlerimizle zaferi kazanacağımıza inanıyoruz. Ve buradan halkımıza diyoruz ki açlık grevleri yapalım, destek açlık grevleri yapalım. Ve buradan süresiz açlık grevindeki arkadaşlarımıza da daha fazla açlık grevlerimize destek olalım. Ve aynı zamanda faşizmin, emperyalizmin yargıladığı 3 devrimci tutsağın mahkemelerine katılalım.
Evet, bugün mahkemeleri devam eden 3 devrimci yoldaşımızın, tutsağımızın mahkemelerini sahiplenmek büyük bir önem taşıyor. Çünkü tutsaklarımız orada emperyalizmi yargılıyorlar, orada faşizmi yargılıyorlar. Bu nedenle mahkemeleri sahiplenmek önemli. Açlık grevi direnişimizi sahiplenmek önemli. Açlık grevi direnişimizi açlık grevleri yaparak sahiplenebilirsiniz. Adalet Bakanlığı'nı arayarak, Federal Başsavcılığı arayarak sahiplenebilirsiniz. Mailler göndererek basına haberlerin yapılmasını sağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz üzerimizde çok koyu bir basın sansürü var. Biz açlığımızla bu basın sansürünü kısmen delmeyi başardık ve siz halkımızın desteğiyle bunu çok daha fazla ileriye taşıyacağımızı biliyoruz. Bunun için tüm halkımıza şunu söylüyoruz. Herkes bir şeyler yapabilir. Yeter ki düşünelim, yeter ki kalbi bizimle atsın, direnişle birlikte atsın.
Dev gençli olmak demek fedakarlık demektir. Dev gençli olmak demek mücadele etmek demektir. Dev genç bu mücadelenin en ön saflarındadır. Açlığıyla ortak olmuştur bu mücadeleye. Canını, bedenini yatırmıştır bu dava için, ortaya koymuştur bu dava için. Yaşasın dev genç, yaşasın dev gençler diyoruz.